Merhaba arkadaşlar. Eskişehir heyeti olarak şu anda yollardayız. Maltepe'ye yaklaşık 1,5 saatlik yolumuz kaldı. 10 otobüs Eskişehir'den yola çıktık İstanbul'a doğru. Hakkımızı arıyoruz. İnşallah hakkımızı alacağız. Arkadaşlar da burada. Özkan Bey, bir yorum yapabilir misiniz?
Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 4,5 yıllık bir EYT mağduruyum. Devlet çıkan yasanın geriye doğru işletilmesinden dolayı geriye dönük 4,5 yıllık maaşımı şu an alamıyorum. Emekli olmam için de bana 3 yıl daha önümde bir yıl var. Bu yılın bana daha fazla mağduriyet yaratmaması için, hakkımızı aramak için meydanlara gidiyoruz. İnşallah kısa zamanda EYT sorunu çözülür. Bizim gibi birçok mağdur arkadaş da emekli olur. Diyeceklerim bu kadar. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. En önemlisi de şu, bu mitingi düzenleyen Büyük Başkanımız Gönül Hanım'a da selam söylüyorum buradan.
Evet, otobüsümüz. Ferhat Bey, bir konuşabilir misiniz? Kaç yıllık EYT mağdurusunuz?
Buyurun efendim. 10 yıllık efendim.
Buyurun, söz sizin.
Gidiyoruz bakalım bir kere daha, inşallah bu sefer çıkacak bu yasa. Biz de emekli olacağız.
İnşallah. Tuncay Bey.
Bu sefer umutluyuz inşallah. Bekliyoruz yani. İyi bir haberler bekliyoruz bu sefer. Seçim öncesi, seçime 3 ay 5 ay kala güzel haberler bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Hamza Bey.
Ben EYT'li değilim. Destek için buradayım.
Emeklisiniz. EYT'ye destek için geliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
İşte arkadaşlarımız EYT mağdur. İnşallah umutluyuz. İnşallah. Konuşmak isterseniz
Buyur hocam.
EYT mağdur olarak.